Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Evet, kaç gündür e, Brawl Stars oynamamıştık. Hatta hafta bile diyebiliriz. E, bugün görev yapacağız. E, şöyle bir bakalım. Evet, beş maç yapabiliriz. E, savaş topunda gireceğim. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da kesinlikle unutmayacaksınız. Şimdi ee, okey. İpucu falan diyor. Okey, tamam. Biz biliyoruz. Oyunu biliyoruz. Sıkıntı yok. Ee, bugün Brawl Stars'a devam ediyoruz. Hadi bakalım. Öl, öldürmeyeceğiz. Ha, öldürmeyeceğiz diyorum. Öldüreceğiz sizi. Pardon arkadaşlar, pardon ya. Biz sizi geberteceğiz, geberteceğiz. Atma. Kendi kalemize atma. Hayır, hayır, hayır. Tamam. Adamsın. Atmadın kendi kalene. Tamam, affettim seni. Biraz atacak gibi oldu da. Sinirlendirdi beni. Yes be. Attım ben. Aa, adam attı. Ben atmak istiyordum. Neyse, boş ver. Ağlamayalım. Şimdi. Ölmeyeceğiz. Hadi bakalım. Yes. Attım. Bitti oyun. Hayır, bitmemiş. Tamam, okey. Niye bu kadar kolay oldu? <laughs> Bu kadar kolay olacağını hiç ama hiç düşünmemiştim. Ve niye gerçekten bu kadar kolay oldu? Şimdi ee, hangi karakterleri seçsek? Hmm. Evet arkadaşlar, El Primo'yu seçtim. Yine savaş topunda gireceğim. Şöyle geçeyim ben şöyle bir yatağa. Okey. Tamam. Sinirlenme yok. Şimdi hadi bakalım. Gel gel, öldüreyim seni. Teşekkürler. Öldüremedim. Bir de maskeli ha. Spike'ı var. otuz elmasını harcamış ve bu garip şeyleri harcamış. Abi niye harcıyorsunuz? Gereksiz bence. Ama sizin için belki gerekli olabilir, bilmiyorum. Belki seviyorsunuzdur. Ben sevmiyorum. Çok gereksiz. Sadece tip konusundan biraz güzel ama o da az yani. Pek bir şey değiştirmiyor. Sadece maske. Yani başka bir şey yok. Hadi. Tamam. üç, iki, bir. Kaç. Arkadaşlar daha çok az kupalardayız. Ve adam her öldüğünde farklı oluyor. Yüzündeki maske. Bakın değişecek yine. Adamın yüzündeki maske değişecek. Öldürelim şunu. Hah, okey. Bu arada ee, yayınlara gelebilirsiniz. Nonolive'da bazen yayın çekiyorum.
<laughs> Arkadaşlar saat e, di, e, yani e, saat demeyeyim de dijital olarak desem arkadaşlar on sekiz otuzda video çekeceğim. Ay, nonolive'da canlı yayındayım. Minecraft'ta şey oynayacağız. Skywars. Yayınımıza katılmayı unutmayın. Yes, atladık. Süper. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu oyun e, bu e, şeyi izleyin yani. Katılın bu arada, yayına katılmazsanız, katılırsanız, katılmazsanız, katılırsanız bilmiyorum. Güzel olur. Bu arada isterseniz coin atabilirsiniz ama atmasanız da olur. Fark etmez. Ben yine e, önemli değil yani. Önemli de aslında. Boş ver. Yani boş yere harcamayın coinlerinizi. Onlar sizin. Ama isterseniz de atarsınız. Ve yenildik. Ee, kaç kişi öldürdük? dokuz düşman öldürdük bir kere. Tam bu güzel oldu. Kutu mu açacağız? Bakalım mı? Evet, kutu açıyoruz. Açtım ve çıkmadı. Neyse. Sağlık olsun artık, çıkmadı. Yine de yani boş ver. Güzel ya. Evet. Bayağı görevimiz varmış bu arada. Bayağı görev birikmiş. Zaten uzun zamandır oynamıyordum. Ee, video çekerek. Tabii ben başka hesaplarımda oynuyorum. Bir maç daha gireceğim. Ondan sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Bir dakika. Bunda görev ne vardı şimdi? beş maç kazan. Bu bunun görevi zordu sanırım. Tam bir maçta bir ile girelim. Videomuzun sonuna gel geleyim. Hmm. Bu arada açıklama kısmına koyacağım. Bakıp e, nonolive'da e, saat yine kaçta olduğunu yazıyor. Siz de yayına katılabilirsiniz. on sekiz otuzda canlı yayındayız. Herkesi bekliyorum. Katılmayı unutmayın yani. Şimdi bu arada çok korkunç bir oyun buldum. Onu sizlerle oynayacağım. Tabii çok korkacağız. Evin önünden bile korkunç. Tabii. Ee, korkmayacaksınız. <laughs> Ya tabii oyunu profesyonelleri de var da. Çok korkunç abi ya. Ben iki adım attım. Vallahi G G oldum. İki adım attım. G G, G G değil de.
Ee, yani o kadar korktum ki oynayamadım. Ama sizlerle birlikte oynayacağım. Biraz bağırıyorum. Onun için Aa, öldük. Öleceğiz. Haberiniz var mı arkadaşlar? Geberiyoruz. Ben başka oyundan söz ediyorum ve konsantre olamıyorum oyuna. Öyle bir şey var. Aslında oyuna şu an kon- konsantre olmaya çalışıyorum. Ve nefes almakta çok zorluk çekiyorum. Çünkü e, çok uzun cümleler kuruyorum. Ve bu beni gebermemi sağlıyor. Anladı, anlatabilir değil mi? Şimdi like atın bu arada. Videoyu bitiriyorum. Hmm, ama şu maçı yapalım ya. Aynen. Aynen. Bitirmeyelim direkt videoyu abi. Basacağız, basacağız, basacağız. Bas hadi, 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 hadi. Hadi, hadi oğlum. Öldüm. Bay bay. Geçmiş olsun. Bak ben olsaydım atardım şeyle. Oynamayı... Abi niye ona pas atıyorsun? Ben olsaydım oradaki ultimle duvarı kıra- kırardım, atardım yani. Hop tamam geber. Okey, good job. Bakalım. Bay bay. Hadi vursana oğlum. Öldük. Ölmedik aslında. Uzatmalar var. Ama şu an ölebiliriz. Yüzde kaç ihtimali bu arada? Ölüyoruz. Ciddi olamazsın. Öldük. Öldük. Bizim adamlar noob'tu. Aa, yapacak bir şey yok derken. Ha! Oh my gosh. Öldük. Bay bay. Neyse, e, videomuzun sonuna gelelim. Birazcık geliştik. Hatta gelişemedik bile, çok az şey. E, bakalım. Bu arada e, videomu bitiriyorum. Görüşürüz.